Herkese merhaba. İnşallah çok iyisinizdir. Tekrar kandiliniz mübarek olsun. Yarın da dolunay var. Dolunay enerjisini, sizdeki etkisini çok merak ediyorum. Bendeki etkisi çok fena. Ben çok sinirliyim. Sabahtan beri her şeye sinir oluyorum. Sürekli meditasyon <laughs> yapıyorum. Artık bu saatlerce yaptığım meditasyon sonucunda ulaştığım zirve bu. Gülümsüyorum sürekli. Rahatladım artık çok şükür. Evet. Siz de lütfen benimle paylaşın nasıl enerjide olduğunuzu. İki deste hazırladım. Yeni deste geldi bu arada. Bu deste, bu açılımda tek birini kullanacağım. Sanssouci Cards 2. Ay pardon, bu değil. Ha, burada. Sanssouci Cards 2 bu desteler. Gerçekten çok güzel desteler. Arkadaşıma da çok <laughs> teşekkür ediyorum bu hediyesi için. Bir de böyle bir deste daha geldi. Konuş Benimle kartları yine. 3. serisi. Sevdiğim kişinin blokajları ne benimle ilgili ya da genel olarak blokajları ne? Çok güzel kartlar. Bunu da mutlaka açılım yapacağım bu destelerle. Çakralarla alakalı da üstelik. Gerçekten de bayıldım. Çok hoş. Ama bu açılımda desteği kullanmıyorum. Bu sonra turuncu elmas, mavi elmas arasında odaklanıp seçin. Turuncu desteğiyle başlıyorum. Turuncu desteği seçenler, bakalım sizin mesajınız ne? Size mesaj Teresa'dan geldi. Bir insan sizinle ilgili düşüncelerini değiştirdi diyor ve sizinle görüşmek istiyor, buluşmak istiyor, konuşmak istiyor. Bu kişi sizin zamanında çok büyük umutlar beslediğiniz kişi ve o kişi şimdi bazı, evet, tütsü, <laughs> bazı pişmanlıklar veya sizinle ilgili huzursuzluklar içerisinde, yani vicdan azabı çekiyor ve hayatında da çok büyük bir değişiklik oldu ve şimdi bütün hatalarını iyileştirmek istiyor. Bir şeyler yapmak istiyor. Kalbini aç. Çünkü o kendi için çok mücadele etti, kendini değiştirmek için kendine çok çalıştı. Ve artık barışma zamanı geldi diyor mesaj bu Teresa'dan. Güzel mesaj. Evet, wow. Ben bunu yani <laughs> bugünün mesajı olarak çektim ve diğer kartları kullanmadım ama aşk çıktı. Turuncu deste. Ruh eşi.
Artık birleşme vakti diyor ruh eşinizle. Ben bu destede bu kartın olduğunu dün fark ettim. Gerçekten de çok güzel mesaj. Bakalım ama bunun anlamına bakmam lazım. Sizin büyümeniz ve öğrenmeniz gerekiyor. Ruhunuzu büyütmeniz ve öğrenmeniz ve sizin zaten geçmişte de çok ruhsal deneyimleriniz söz konusu. Yani ruhsal zekanızın yüksek olduğunu, o yüzden de zaten şimdi spiritüel bir yolculukta olduğunuzu ve hala öğrenmeniz ve büyümeniz gerektiğini söylüyor. Yani siz şu anda zaten öyle bir süreçtesiniz ki bu dünyadaki amacınız, ruhsal amacınız ne, neden geldiniz? Bunları anlamak, öğrenmek ve hayata geçirme sınavlarındasınız ve sürecindesiniz. Hiçbir şey imkansız değil ruhunuz için. Siz ruhunuzu takip edin. Sizin koruyucu melekleriniz, yüksek benliğiniz sürekli sizinle ve sizinle konuşuyor. Siz sürekli onlardan işaret alıyorsunuz. Onları hissediyorsunuz. <clears throat> İnsanlar aracılığıyla, kitap aracılığıyla bile sizlere mesajlar gönderiyorlar. Gerçekten de çok büyük, çok güçlü bir koruma altında olduğunuzu söylüyor. Özellikle bu ruhsal yolculuğunuzda ilerleyebilmeniz için. İçinizdeki koruyucuya da güvenin diyor. İçinizdeki, yani ruhunuza da güvenin. Evet, hani sizin ruhunuzun anladığını zihninizin anlaması imkan, sizin ruhunuzun anladığını zihninizin anlamasına imkan yok diyor. O yüzden ruhsal zeka ve bu deneyimler, ruhsal deneyimler sizi en yüksek hedefinize ulaştıracak. Wow, çok güzeldi. Çok güzel bir mesaj. Evet, burada yani ruhunuzun anladığını zihninizin kabul etmesi ve anlaması imkansız o demesi. Tam da zaten ruh eşi yolculuğunu anlatan bir şey. Gerçekten de çok güzel mesajdı. Evet, devam bakalım. Gelecek balonu. Yine barış çıktı. Barış güvercini. Büyük şehir. <laughs> İnatçı eşek diyor. Yani inatçı, evet, inatçı eşek. Ve ev. Evet. Yani ikisinde de ev var gerçi. Yani bu çizimlere baktığımızda aslında sanki böyle, evet, burada da diyor ki bir insan sizinle ilgili düşüncesini değiştiriyor. Gerçekten de hani burada bir şeylerin değiştiğini hissettiriyor bana bu kart. Ya da iki kişi arasında kaldıysa artık hani evi neresi onunla ilgili karar vermesi söz konusu ama artık hani evine gelmek isteyen bir insan var. Yani ve en ufak bir değişikliğin bütün hayatını değiştirebileceği söz konusu. Burada gelecek balonu diyor. Gelecek balonunda Kesinlikle başarı garantisi var diyor. Yani bu insanla ilgili kesinlikle başarı garantisi veriyor size. Ayrıyeten kariyer yapacaksınız. Bunu da söylüyor. Çünkü siz başkaları eğlenirken, gezerken çalışmışsınız, emek vermişsiniz ve şimdi hak ediyorsunuz. Evet, yani burada yine büyümekten bahsediyor. Hani yani bir şeyler yapmanız gerektiğini de söylüyor. Eğer bir şey yapmıyorsanız her şey yani emek ister diyor. Ve emek vermiş olanlar artık kavuşacak diyor. Bakın burada bir şey üst üste koyarak yükselmek ve sınırları aşmak ve başarmak söz konusu burada. Hani bunlar evet emek vermek, istediğiniz konu her neyse. Yani mesela dersine çalışanlar üniversitede istediği yeri kazanabilmek için ya da üniversitede olanlar başarmak için, diploma için verilen emek her neyse ya da iş yerinde kariyer yapmak için, yükselmek için, atanmak için bu emeklerin karşılığı garanti diyor bu kartta melekler. Garanti. Ve aşkla ilgili de aynı şekilde ya da dostluk, aile, emek verdiyseniz karşılığını mutlaka alacaksınız diyor ve burada yine burada da söylediği gibi artık barışma zamanı. Bakın yani geliyor o barışma haberi. Çok mutlu olacaksınız. Aşk haberi olabilir bu. Yani ya da diğer alanlarda da hani beklediğiniz haber her neyse, kariyer, aile, iş, hatta sağlık haberi ise güzel bir haber geliyor burada. Ama genel olarak da hani aşk çıktığı için küs olanlar ya da dargın olanlar barışacak, gönlünüzü alacak bir insan. Ve elf kızı, küçük elf kızı, bu insanın bakın böyle gerçekten de zor güvenen bir insan olduğunu söylüyor. Yani zor güvenen bir insan var ve bu insan artık kendi sınırlarından çıkacak. Yani bu iç dünyası orada hep gizli saklı koruma altında kendisini almış ama artık cesaret ediyor ufuklara bakmaya. Yani böyle bir durum da söz konusu bir insanla alakalı. Ve o yüzden de bu haber geliyor. Hatta haberi gönderip peşinden bakıyor. Ve bu kişi oldukça da inatçıymış. Büyük şehirde yaşıyor olabilirsiniz. Ya da sevdiğiniz kişi büyük şehirde yaşıyor olabilir. Ya da burada eğer büyük şehir söz konusu değilse birlikte büyük şehire taşınacağınızı ve orada yeni bir başlangıç yapacağınızı söylüyor. Evet, hani o kişi gerçekten çok inatçıymış. Geçmişte belki bir kavga yaşamış olabilirsiniz. Ya da kırgınlık olmuş, evet kesinlikle, çünkü barış enerjisi çok fazla.
Ve bu kişi artık bazı şeyleri sorgulamaya başlamış hayatında. Yani burada çok fazla ev var, bir de şehir, ev, burada da ev var. Yani artık hani önceliklerini sorguluyor hayatta. Ve önceliklerine göre hareket edecek. Biraz da sıkılmış, bunalmış bence. Yani gitme isteği var. Belki büyük şehirde yaşıyor, daha böyle küçük bir yere gitme isteği ya da bu kişi evini arıyor ve evi sizsiniz ve bunu fark ediyor. Yani böyle bir durum söz konusu. Ya da küçük bir şehirde yaşıyor ve büyük bir şehire gitmek istiyor. Ama bu yeni başlangıcı da sizinle yapacak. Biraz Allah'tan korkan bir insan olduğunu da söylüyor. Belki de size haksızlık yaptıysa biraz böyle korku da sarmış olabilir onu. Hani bunu düzeltmesi gerektiğini hissediyor olabilir. Çünkü haksızlık ettim diye düşünüyor olabilir. Ama her türlü burada olumlu gelişme olacak. Evet, turuncu desteği seçenler, sizin mesajınız böyleydi. Ruh eşinizle kavuşma söz konusu. Sevdiğiniz insanla barışıyorsunuz. Genel olarak mesaj buydu. Ama bir ikinci mesajda emek verdiğiniz konularda size burada kesinlikle büyük başarı garantisi veriyor inşallah. Ve size büyük şehire taşınmak var. Belki de büyük şehirden aşkla alakalı değilse izlediğiniz büyük şehire belki iş için atanacaksınız ya da iş için tayininiz çıkacak. Ama bu güzel bir teklif olacak. Belki de beklediğiniz teklif hatta gelecek. Sağlıkla ilgili, aileyle ilgili beklediğiniz haberler varsa onların da olumlu bir şekilde geleceğini söylüyor. Evet, turuncu desteği seçenler, evrenin ve bütün hayrına olacak şekilde dilerim ki her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Ve mavi elmas. Bakalım sizin mesajınız ne? Size de mesaj ve Victoria'dan geliyor. Çevrenizde enerjinizi sömüren yanlış bir insan var. Gerçekten de sizin tüm gücünüz ve enerjinizi aşağı çekiyor. Sadece gerçekten kendini iyi hissetmediğinde ya da derdini atmak için, olumsuz enerjisini atmak için sizi arıyor. Ya da sizinle irtibata geçiyor. Ve sizin bu insanı bırakmanız gerekiyor. Şimdi hem Berat Kandili hem Dolunay'ın peş peşe gelmesi, yani tam zamanı aslında bırakmak istediğiniz her şeyi ve herkesi bırakmaya niyet edin. Daha kolay enerjiler olacak bırakabilmeniz için. Devam bakalım.
Evet, şimdiye kadar ki tecrübelerinizin size bilgi olarak oturmasını anlatıyor. Yani şimdiye kadar edindiğiniz tecrübelerin artık deneyim olarak, bilgi olarak sizde kaydedilmiş ve bu bilgileri siz hayatınızda ilerleyebilmek için kullanmaya başlayacaksınız diyor. Evet, burada da okumam lazım anlamını kartın. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Kendiniz hakkında ne düşünüyorsunuz? Kendinizi çekici, atraktif hissediyor musunuz? Vücudunuzda mutlu musunuz? Olduğunuz gibi kendinizi beğeniyor musunuz? Eğer öyle değilse, eğer kendinizle memnun değilseniz bu duyguları dönüştürmeniz gerektiğini ve öz sevgiye gelmeniz gerektiğini, çünkü hayatınıza şu sıralar romantik bir aşk gireceğini söylüyor ve sizin özgüvende olmanız gerekiyor. O yüzden de bunu içe dönüp bir değerlendirmeniz önemli. Eğer ilişki içerisindeyseniz de diyor, kendinizi iyi hissetmediğiniz zaman olumsuz bir enerji aktardığınızı söylüyor. Aynı zamanda da şunu anlatıyor. Diyor ki özgüvende olmanız gerekiyor. Kendinizi tam hissetmeniz gerekiyor. Yani kendinize güzel olmak için eziyet de etmeyin. Vücudunuzla bütünleşin ve onunla gurur duyun. Kendinizle olduğunuz gibi gurur duyun. Evet. Devam bakalım. Bu güzeldi, biliyorum bunun anlamını. Elis ve güzel. Şimdi çok güzel şeyler olacak diyor. Bir konuda. Ve artık bir konuda özgürleşiyorsunuz. Çok güzel enerjilere geçeceksiniz. Özgürleşiyorsunuz bir konuda ve güzel sonuçlar alacaksınız emek verdiğiniz konularla ilgili. Birisi geçmişte yanlış bir karar almış sizinle ilgili veya siz geçmişte yanlış bir karar aldınız. Şimdi bu karar düzeltilecek. Yani burada eğer yanlış karar alan sizseniz bu karardan ötürü gerçekten de biraz böyle zor bir süreç yaşamışsınız. Ama artık bu durum değişiyor.
Ve bu durumdan özgürleşiyorsunuz. Ya da geçmişte birileri sizinle ilgili yanlış bir karar almış. Şimdi bunu düzeltmek istiyor. Güzel sonuçlar alacaksınız bu konuyla ilgili. Ve o zamanlar, ama o zamanlar da zaten hani küçük adımlar atılıyormuş hedefle ilgili. Hedefe ulaşmak için yanlış zamanmış. Daha bir şeylerin gelişmesi gerekiyormuş. Ve olgunlaşması ve ilerlemesi gerekiyormuş. O yüzden de geçmişte, burada çok fazla geçmiş enerjisi verdi. Geçmişte olan yanlış her neyse zaten aslında zamanı değilmiş o zamanlar o adımı atmak. Ve o adımlar o zaman atıldığı için böyle sonuçlar, yanlış sonuçlar ortaya çıkmış ya da olumsuz sonuçlar ortaya çıkmış. Ama şimdi zamanı geliyor ve bu durum düzelecek, iyiye dönüşecek. Evet, dediğim gibi geçmiş enerjisi var burada ama burada biraz da böyle diğer insanlardan daha farklı olmak, kendini bu dünyaya ait değilmiş gibi hissetmek, herkesten farklı hissetmek. Böyle bir ruh haline girmiş olabilirsiniz ya da hep böyle bir ruh halindeydiniz belki. Ya da böyle çok nostaljik havalardasınız. Hani geçmişi çok özlüyor olabilirsiniz, hatırlıyor olabilirsiniz ama bu böyle daha çok tatlı hatıralar anlatır. Ya da burada bir insan, herkesten farklı bir insan, böyle gerçekten tam bir gentleman ya da tam bir hanımefendi, böyle işte güzel giyinen, güzel bakım yapan bir insan ama böyle değişik bir stil olan bir insandan bahsediyor. Hani farklı stili hakikaten ve belli ediyor kendisini. Biraz da böyle geçmiş zamanları anımsatan bir insan. Bu insanın biraz bu böyle hani kendisini kimse tarafından anlaşılmıyormuş gibi hissetmesi, kendisine bu dünya, bu zamana ait hissetmiyormuş gibi olan bir insanla alakalı bir durum var burada. O insanla alakalı geçmişte yanlış kararlar vermiş olabilirsiniz ya da o insan sizinle ilgili geçmişte yanlış karar vermiş olabilir ve şimdi dediğim gibi düzeltecek. Ve burada da güzellik, bakın yine çıktı güzellik, kendi vücuduna dikkat etmek, kendine zaman ayırmak. Burada Japonya çıktı. Hayatınızın en güzel zamanı diyor. Japonya'da belki de sevdiğiniz kişi biraz böyle Japonlara benziyor olabilir, çekik gözlü falan olabilir. Ama olmak zorunda değil. Bu çünkü burada yazıyor ama hani Japonya ile bir bağlantınız olabilir ama olması gerekmiyor. Ama onun dışında bakın burada yine çıktı. Bu kartta da olduğu gibi vücudunuza önem vermek, kendinizi güzel hissetmek, biraz da bu enerjilere geçmeniz gerekiyor. Hani eğer kendinizle memnun değilseniz spora başlayabilirsiniz mesela kendinizi daha iyi hissetmek için. Bu sizin için şu anda çok önemli.
Çünkü bu enerjiyi çalıştırarak hayatınıza bu güzellikleri çekeceksiniz. Ve hayatınızın en güzel yıllarına hazır olun diyor. Evet, çok güzel çıktı. Ve Rapunzel, gerçek duygularla geliyor bir insan size. Bu kişi sizin ruhunuzu görmüş. Sadece aslında dış görünüşünüzde değil, sizin ruhunuzu seven bir insan. Burada yine söylüyor, vücudundan memnun olmamak ve kendini saklamak. Hayatında kimse olmayanlar için. Eğer kendinizde, yani kendinizi yeterince güzel bulmuyorsanız ya da yakışıklı bulmuyorsanız ve o yüzden de hani kendinizi gizliyorsanız bunu yapmayın diyor. Sizin hani özgüvene gelmeniz lazım. Çünkü hayatınıza büyük bir aşk gelecek. Girecek kişi de böyle az önce saydığım özelliklere sahip olan bir insan. Yani burada gerçekten de artık hani hem bir dileğiniz gerçek olacak bu aşkla ilgili. Hem de ya da bazılarınız için belki de arkadaşlıktan dostluk doğacak ama burada bir şans vermeniz gerekiyor kendinize. Kendinizi çok içinize kapatmayın. Hem burada evet, artık hani cömert. Cömert bir insandan destek de görebilirsiniz. Maddi destek, maddi sıkıntılar yaşıyorsanız onu da anlatıyor burada. Burada da İrlanda var. Ne kadar çok ülke çıktı. Evet ve burada biraz böyle şimdiye kadar duygularında çok cimri olan bir insanın da artık cömert bir şekilde duygularını sizinle paylaşacağını da anlatıyor aynı zamanda. Çünkü o kişinin de artık hani güveneceği bir insana ihtiyacı var. Hem aşka hem de arkadaşa ihtiyacı var ve bu kişi size açılacak. Evet, mavi deste. Sizin de mesajınız böyleydi. Evrenin ve bütünün hayrına olacak şekilde dilerim ki her şey siz nasıl istiyorsanız öyle olsun. Hoşçakalın.